Seviyesine gelmesi ki hatta Perşembe günü itibariyle bir düzeyinin de altını görmüştük. Acaba bizim ihracatımız için ne anlam ifade ediyor? Yaklaşık 2 haftadan bu yana bunun üzerine konuk alıp çeşitli sektörlerdeki yansımalarını tartışıyoruz. Uludağ Otomotiv Endüstrisi İhracatçıları Birliği Başkanı Baran Çelik bizlerle birlikte. Baran Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Açıl Bey.
Özellikle Euro dolar tarafı dışarıdan ham maddeyi dolarla alıp euro ile satan ihracatçı açısından önemli bir değişikliğe, önemli bir farklılaşmaya yol açmış gibi görünüyor. Hem sizin sektörünüz için hem ihracatın geneli için ne kadar etkiliyor sizleri, ne dersiniz?
Evet, Euro'nun dolar karşısında değer kaybetmesini Otomotiv Endüstrisi İhracatçıları Birliği olarak iki açıdan değerlendiriyoruz. Birincisi istatistiki açıdan. Baktığınızda ilk 6 aylık toplam ihracatımız 15.3 milyar dolar ve ihracatımızın %75'inden fazlasını euro olarak faturalandırıyoruz. Satışımız euro, euro bölgesine ağırlıklı ihracat yapıyor olmamızın da en büyük etkisi bu. Bunu bir önceki yılın euro dolar paritesiyle değerlendiriyor olsaydık ilk 6 aylık ihracatımız 15.3 milyar dolar değil 16.4 milyar dolar olarak gerçekleşecekti. Tabii bunu diğer bağımsız etkilerden arındırarak söylüyorum. Sadece istatistik olarak böyle bir kayıpla karşı karşıyayız. Birinci bakış açı, birinci değerlendirdiğimiz açı bu. İkincisi ise burada oluşan rekabetçilikteki kayıp. Çünkü otomotiv endüstrisi diğer birçok endüstride aslında ve böyle genellikle ham maddesini döviz olarak dolar mal ediyor. Hem petrokimya ürünleri hem demir çelik ürünleri ve birçok diğer ürünler dolar olarak mal ediliyor ve ihracat euro ile yapıldığında ve euronun da dolar karşısında değer kaybı yaşatması bizlerin karlılığını negatif etkiliyor. Dolayısıyla rekabetçiliğimizi, karlılığımızı koruyabilmek için euro bazında fiyatlarımızı güncellememiz gerekiyor. Bu da rekabetçiliğimizi negatif etkiliyor. Bunun da dolaylı olarak ihracatımıza negatif etkileri oluyor olacaktır da öyle görünüyor. Bu iki açı çok önemli ama ikinci bahsettiğim konu, yani ham maddenin dolarla mal edilip ihracatın yoğunlukla euro ile yapılıyor olmasının bize rekabetçilik açısından negatif etkisi var. Ancak tabii rakiplerimizde de durum pek farklı değil. Dünyanın her yerinde bu bahsedilen ham maddeler dolar ile mal edilip üretilen ham maddeler. O çerçeveden baktığınızda gene bir bakıma olumlu bir tarafta yakalayabiliyoruz. Bütün rakiplerimizle aynı noktada yer alıyoruz. Avrupa bölgesine ihracat yapan bizim gibi önemli ihracatçı sektörler için bu durum şu an için bu şekilde değerlendirilebilir.
Baran Bey, şöyle bir soru sorsam, özellikle Euro dolardaki hareket önemli. Önümüzdeki dönemde de buralarda daha fazla hareket beklentisinin söz konusu olduğunu görüyoruz. Özellikle ihracatçılar açısından, yani ithal girdiyle alıp burada üretip tekrar ihraç edenler açısından bu euro dolar çaprazı üzerine bir hedging mekanizması kullanma alışkanlığı var mı? Ya da buna ihtiyaç var mı? Önümüzdeki dönem için böyle bir hamleyle kendi pozisyonunu, kendi marjlarını koruma çabası ya da eğilimi söz konusu mu ihracatçı için?
Aslında çok fazla yoktu bugüne kadar. Özellikle 1.05'lere geldikten sonra şu an bütün ihracatçıların gündeminde olan bir konu bu bahsettiğiniz dolar ve euro hedge noktası. Ancak buralara gelirken bu noktada çok fazla aksiyon alındığını söyleyemem. Çok büyük ihracatçılar dışında ihracatın tabana yayıldığı kısımda bunu göremiyoruz. Burada yaşanan bir rekabetçilik sorunu var. Buna karşılık ihracatçı Türkiye'de Türk sanayicisi her türlü koşula çok hızlı şekilde adapte olabiliyor kesinlikle ama tabii bu süreçte önemli olan şey müşteriyi kaybetmemek. Bundan sonra doların euro karşısında daha fazla değer kazanmasına yönelik önlemlerini kesinlikle alıyor, alacak da. Ancak bugüne kadar euro dolar paritesi üzerinden çok fazla hedging yapıldığını ben çok fazla görmedim.